Evet abi ya. Vallahi dönüyorum ben İzmir'e. Aldım bileti işte. Bir saat sonra bineceğim artık. Akşama görüşürüz. Vallahi İso bitti ya. Vallahi müzik işleri falan filan. Artık bilmiyorum ki İsmail. Yani kuru yemişçi mi açarım, ne yaparım, manav falan olurum herhalde. Aynen aynen İso. Gelince anlatırım ben sana uzun hikaye ama ben bu hayatta yapayalnızmışım onu anladım vallahi kardeşim. Boş ver. İso bir kapatsana, bir alttan sürekli bir telefon çalıyor. Arayacağım ben seni. Alo. Evet, Fettah ben, ta kendisi buyurun. Allah Allah. Gerçekten benim mi ya? Hayır, şaka değil. Tamam, tamam teşekkürler. Tamam geliyorum ben tabii. Tabii sağ olun. Allah Allah.
Gülizar!
Ha?
Kimyonu nereye koydun?
Sağdaki alttaki şeyde dolapta, dipte. Fettah. Ya sen neredesin ya? Sen neden cevap vermiyorsun? Cevap vermemek ne demek benim telefonlarıma? Salak. Çok korkuttun beni. Ne oldu?
Gülü bu hayatta bir tek sana yalan söyleyemedim. Senden de saklayacak değilim vallahi. Ben sana kırgınım.
Aa, neden?
Yani biz beraber bir yola çıktık Gülizar. Yıllarca beraber hayal ettik, beraber çalıştık. Sen bir anda bu kartal söz olayını kestirip attın. Ey, yarı yolda bıraktın gibi oldu. Yani vallahi İzmir'e gitmeyi düşündüm ya. Bak o kadar diyeyim sana.
Fettah, ben çok özür dilerim.
İşte öyle yani. Hem kendi içimde seni hem de kendim böyle döverken telefon geldi bana. Bir yapımcı aradı. Aranjör olarak çalışmak istiyorlar.
Aa, hadi canım.
Vallahi.
Ay bu çok süper habermiş.
Yani ben de sevindim yani benim için güzel bir fırsat.
Ama Fettah hazırlıklısın değil mi? Yani bak şu kısacık serüvenimiz bile ne kadar zor geçti. Yani gördün işte çevreyi, etrafı. Eminsin değil mi?
Gülü benim yırtmam için son şansım. Bak sen yolunu buldun. Ben hala bir yol arıyorum.
Ben eminim senin yolunu bulacağım.
Ama tabii bir tarafım da korkuyor yani. 3,5 atıyorum. Niye diyeceksin? İlk defa sensiz çalışıyorum ben. Nasıl yapacağım?
Ya, ne demek o be? <clears throat> Ay sen ne diyorsun ya? Ay sen yaparsan alasını yaparsan sen müzik için doğmuşsun.
Yaparım değil mi?
Ya ben ne diyorum burada? Yaparsa tabii ki ben sana sonuna kadar güveniyorum. <clears throat> Artık ben de böyle küçük mekanlarda senin şarkılarını söylerim.
Vallahi o zaman sorma sırası ben de güleyim. Ya sen emin misin? Bak bu müziğin ateşi insanı içinde yakar, kavurur bak biliyorsun bunu. Öyle küçük mekanlar sana yetmez.
Eminim. Ben kararımı verdim. Bu kurtlar sofrası hiç bana göre değil. Ben bunların arasında hiç barınamam. Bu taht savaşları, entrikalar bana gelmiyor.
Evet, hazır. Ah, Fettah.
Ne haber ya?
Hoş geldin.
Eyvallah.
Neredesin sen ya?
Ne yapayım takılıyorum öyle ya. Ne güzel koktu. Sen mi yaptın?
Ha?
E ver hemen ben bir tane yiyeyim ya sen kendine yaparsın. Kaynanam seviyormuş beni. <laughs>
İyi tamam. Beni bekleyin ha.
Al sen ikisini de ye. Git bana da bir tane yapar mısın?
Aynen. Aa, yapacak tabii ya.
Yapacak tabii. Afiyet şeker olsun ya. Ye Fettah'ım ye.
Harika olmuş ya. Ne demek ben halay bilmiyorum ya?
Allah Allah bilmiyorum. Demek bilmiyorum işte.
Allah Allah ya. Halay bilmeyen damat mı olur? Sen zaten köy yerinde yetişmedin mi ya? Sana kimse öğretmedi mi halay?
Ya beceremiyorum işte.
Aa, hadi tamam. Ben sana itinayla şimdi 3 derste hemen halayı öğreteceğim. Bitti gitti tamam neyse ne.
Ya rahat bırak nişanlımı bırak.
Hadi kalk.
Gece gece yarın şey yaparız onu. Gündüz gözüyle.
Gece gürültü yap.
Halay başı mendilini çıkardı. Ayaklarıma dikkat ediyorsun. Bu halay başına hareketi. Evet.
Haydi Fettah.
Hey!
Yürü.
Bak ellere bak.
Yürü Fettah, ben sana asıl bir şey söyleyeceğim.
Ellere bak. Söyle.
Sen benim nikah şahidim olur musun?
Ben.
Sen.
Ama Gülü ben böyle bir soru, ben hemen duygusallaşıyorum ya.
Ya sen olur musun olmaz mısın onu söyle.
Ya ben senin şahidin değil, ben sana kurban olurum ya. Ama ya ne bileyim şimdi yani Gülü evleniyor. Fettah şahidi bir acayip. Ya tamam bir dakika ben eniştemle bir şey konuşmak istiyorum. Araya girme. Ya şimdi sen kalender bir adamsın tamam mı? Ben sana soruyorum. Emin misin? Bak yani emin misin? Sen bunun böyle aşık hareketlerine süt dökmüş kedi olduğuna bakma tamam mı?
Ya ne diyorsun?
Beni susturma, beni susturma. Bu var ya cadalozdur bu. Kafası bir atar gelip başının etini yeter.
Aa ben.
Aa biliyoruz tabii. Emin misin bunu?
<laughs>
Ya sen hiç merak etme, onun her hali benim kabulüm.
Gördün mü eniştem? Duymak istediğimiz şeyler bunlar zaten.
İşte.
Ama şimdi düğün, halay, bir şeyler falan kötü oluyorum ben ya.
Ne?
Abi, ay Fettah. Fettah saçma tut tut tut. Tut. Hayır hayır. Ağlamak zamanı değil şimdi. Gülmek zamanı. Hey hatta sevmek zamanı. Şimdi neşelen hadi.
Tamam. Ama halay başı.
Hoppa halay. Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.